Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 8. cüz sayfa 10'a geldik. A'raf suresinin 2. ayet kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun min litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Bu kendisiyle insanları uyarman, inananlara öğüt vermen için sana indirilen bir kitaptır. Artık bu hususta kalbinde bir şüphe olmasın. A'raf suresinin 2. ayet kerimesi. Bu kitaptan yani Kur'an'dan dolayı kalbin daralmasın, sıkışmasın, bunalmasın. Bu kitap sana sıkıntı çıkarmak için değil, müminleri uyarman ve onlara öğütler vermen içindir. Biz bu Kur'an'ı zorluk çekesin diye indirmedik. Biz bu Kur'an'ı her yönüyle kolay bir kitap kıldık. Bu kitap hakkı haykırmak, doğru ve yanlışı birbirinden ayırmak için geldi. Bu kitapla amel etmiyorlar diye hüzünlenmen gerekmiyor. Bu kitap kalpteki kuşkuları ve şüpheleri gidermek için geldi. Bu nedenle kalbine bir şüphe gelmesin. Kalbinde bir korku oluşmasın. Bu Kur'an'la amel edilmeyecek diye kalbinde bir hüzün oluşmasın. Kur'an uyarı, öğüt, hatırlatma kitabıdır. Nasihat kitabıdır. Hidayet rehberidir. Kur'an kendisini okuyanı en doğru yola iletir. Ona iyilik ve güzelliği hatırlatır. Kur'an müminleri uyarmak ve onlara hatırlatmalarda bulunmak için gelmiştir. İman etmeyenlerin durumu seni üzmesin. Onlar iman etmiyorlar. Bu Kur'an'a inanmıyorlar diye kendini hırpalıyorsun. Kur'an hakkında söyledikleri sözler kalbinde derin üzüntülere neden oluyor. Ama unutma ki bu Kur'an sana sıkıntı çıkarmak için gelmedi. Bilakis gönlünü ferahlatmak için geldi. Rabbimiz bizleri Kur'an'ın takipçileri eyle, bizi Kur'an'dan mahrum etme. Amin. 8. cüz sayfa 11, A'raf suresinin 17. ayet kerimesi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. İblis dedi ki, sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından yanaşacağım. Ve sen onların birçoğunun şükredenlerden bulmayacaksın. Şeytan her taraftan yaklaşıyor. Şeytanın en büyük vazifesi insanoğlunu yoldan çıkarmasıdır. O bununla mesut oluyor, insanı yoldan çıkardıkça seviniyor, hak yoldan sapan birini gördükçe mutlu oluyor.
Şeytan plan ve projelerle çalışan biridir. Her insan için yeni bir yöntem geliştirir. Şeytan cahil birine farklı bir yöntemle, alim birine farklı bir yöntemle, zengin birine farklı bir yöntemle, fakir birine farklı bir yöntemle, mevki makam sahibine farklı bir yöntemle ve sıradan birine farklı bir yöntemle gelir. Şeytan arkadan yanaştığı kişiye hep geçmiş günahları hatırlatır. Geçmişte işlediği günahları hatırlatır. Geçmişte işlediği hataları gözünde canlandırır. Onunla bir türlü önüne bakmasına izin vermez. Geçmişte yaşayan ve günahlarını sürekli hatırlayan kişi de strese, bunalıma, ümitsizliğe ve depresyona girer. Bunalım yaşar. Tövbe etme ve geçmişten kurtulmayı başaramaz. Şeytan tabi soldan yanaşması, bak şuna ne kadar ibadet ediyor. Bak şuna ne kadar ibadet ediyor da sen kim, o kim? Senin günahların o kadar çok ki bunları silmen, bunları affettirmen çok zor. Şeytan ümitsizlik verdiği kişiyi bataklıkta bırakmaya çalışır. Hep buna ne yapar? Ümitsizliği telkin eder. Şeytan önden yaklaştığı kişiyi de hep geciktirir. Ona yaşının genç olduğunu hatırlatır. Yarın namaza başlarsın der. Ona güzel olduğunu ve herkesi kıskandırması gerektiğini hatırlatır. Yarın örtünürsün der. Zengine daha da zengin olmasını telkin eder. İleride infak edeceğin büyük paralar bugünkünden daha iyi olur diye bir düşünce verir. Şeytan ibadetleri erteletir, tövbeyi erteletir. İşte erteleyenler de bundan dolayı helak olur. Rabbim bizleri şeytanın her türlü sapmalarına karşı korusun. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.